A jolt and then you'll die.
Saçmalog T V ekranlarından herkese merhabalar. iki bin yirmi bir Mart ayında siz değerli oyun severlerle buluşacak oyunları sizler için derledim. Bildiğiniz gibi her ay çeşitli kategori ve türlerde onlarca, hatta bazen çok daha fazla oyun çıkıyor. Ama ben bunlar arasından sizler için seçtiğim beş oyunu hemen şimdi ekranlarınıza getiriyorum. Fazla vakit kaybetmeden hemen iki bin yirmi bir Mart ayında bizlerle buluşacak beş oyuna şöyle bir göz atalım. İlk oyunumuz iki bin yirminin sonlarında çıkması beklenen ancak ufak bir ertelemeyle Mart iki bin yirmi birde çıkacak denilen Kena: Bridge of Spirits bizleri tatlı bir görsel şölene davet ediyor. Özellikle PlayStation beş tarafında DualSense geri bildirimini kullanacağı belirtilen oyunda ana karakterimiz Kena ile Kutsal Dağ Tapınağı'nı bulmak için terk edilmiş bir köye yolculuğa çıkıyoruz. Los Angeles merkezli on dört kişilik bağımsız bir stüdyo olan Ember Lab tarafından Unreal Engine ile geliştirilen oyunda maceraya üçüncü şahıs bakış açısıyla katılıyoruz. Oyunda gezici ruhların hapsolduğu, kimselerin girmediği, hatta giremediği bir ormanda gizlenen unutulmuş topluluğun sırlarını ortaya çıkarmak için mücadele edeceğiz. Henüz günü belirtilmemiş olsa da yapımcıların son açıklamalarına göre oyun Mart ayında PlayStation dört, PlayStation beş ve bilgisayar için çıkış yapacak. Sıradaki oyunumuz simülasyon oyunlarına düşkün oyun severleri yakından ilgilendiriyor. Karşınızda Ranch Simulator. Ranch Simulator daha önce Farming Simulator, Farming Dynasty gibi oyunlardan da hatırlayacağımız türden bir oyun. Oyunun hikayesinde aile çiftliğiniz bir zamanlar büyük babamızın gurur ve mutluluk kaynağı, ancak burası zor zamanlardan geçmiş ve şimdi bu durumu tersine çevirmeye çalışıyoruz. Ormanlık bir vadide bulunan bu viran olmuş çiftlik evi onu bu bölgedeki en başarılı çiftliğe dönüştürmeye çalışmakta bizlerin becerilerini sınayacak cinsten. Oyunu single player ya da en fazla dört kişilik olmak üzere çok oyunculu modda da oynayabilirsiniz. Ranch Simulator dört Mart'ta yalnızca bilgisayar için çıkış yapacak.
Monster Truck serisi oyun dünyasında önemli bir yere sahip. bin dokuz yüz doksan yılında Game Boy'larda başlayan seri yıllar içerisinde sürekli yeni oyunlar çıkarmayı başardı ve hemen hemen her platformda yer alan oyunlar yarattı. iki bin on dokuz yılında Rainbow Studio tarafından geliştirilen Monster Jam Steel Titans oyun dünyasında ortalama bir kitleye sahip oldu ve bunun üzerinde Rainbow Studio ikinci oyunu yapmaya karar verdi. Yeni oyunda yepyeni Monster Jam dünyaları ve hayranların en sevdiği araçlar vaat ediliyor. Dev araçlarla yarışlara katılmak, araçlarla savaşmak ya da akrobatik hareketler yapma fikri size de sıcak geliyorsa Monster Jam Steel Titans ikiye göz atmanızı öneririm. Oyun iki Mart'ta bilgisayar, PlayStation dört, Xbox One, Switch ve Stadia platformlarında çıkış yapacak.
Most people think time is like a river that flows swift and sure in one direction. But I have seen the face of time, and I can tell you, they are wrong.
Antik Pers İmparatorluğu'nun çöllerinde tarih öncesi bir dilde kulaktan kulağa anlatılan bir efsane vardı. Namussuzluğun hüküm sürdüğü ve kanın gövdeyi götürdüğü zamanlar. Sihirli bir hançerin karanlık güçlerinin cezbine kapılan genç bir prens, ölüm saçan bir şeytanı istemeden serbest bırakmıştır. Ve muhteşem bir krallık tehlike altındadır.
I saw my father turn to sand.
You cannot defeat this enemy. The sands will consume everything.
Come with me then. But I warn you, I move pretty fast. You'd better keep up!
Prince! The dagger! It can turn back time!
İlk olarak iki bin üç yılında yayınlanan Prince of Persia, The Sands of Time yenilikçi tasarımı, sürükleyici öyküsü ve büyüleyici karakterleriyle oyun severlerin gönlünde taht kurmuştu. Serinin ilk oyunu olan Prince of Persia The Sands of Time Remake versiyonuyla on sekiz Mart'ta PlayStation dört, Xbox One, P C ve yeni nesil platformlar olan PlayStation beş, Xbox Series S ve Series X'te çıkış yapacak.
iki bin yirmi bir Mart ayında çıkacak oyunlardan en göze çarpan, hatta en çok beklenen isimlerden birine geçiyoruz şimdi. Pek çoğumuz iki bin on sekiz yılında daha önce deneyimlemediğimiz tarzda iki kişilik bir oyuna tanıklık etmiştik. Evet evet, o oyundan bahsediyorum. Electronic Arts'ın beğenilen oyunu A Way Out'u kuşkusuz hatırlayacaksınız. Sabahlara kadar eş dostla oynamıştık bu eşsiz oyunu. Oyunda karakterimizi seçiyor ve birbirimizle yardımlaşarak hapishaneden kaçmaya çalışıyor ve büyük bir hikayeye tanık oluyorduk. Peki ya şimdi ne mi oldu? Hayatınızın en çılgın yolculuğuna hazırlanın.
This is the story of a magical kingdom, one of wizards and warriors. It's an epic tale set upon the high seas, an odyssey through time and space. Pew, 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 pew.
Mart ayında çıkacak oyunlarda en göze çarpan isim kuşkusuz It Takes Two olacak.
Oh, wait a minute. Did I mention the big explosion? Hold it right there. Look at these dolls. Almost forgot they used to be humans. Ay, ay, ay. Do you want to know what this story is really about? Huh? This is the story of Cody ah, ah, and May.
Ah! Why do you look like a blob of clay?
Wanna change back? Then you need to fix your relationship.
One can have a dream, baby. Two can make that dream so
Electronic Arts karşımıza bu kez tatlı mı tatlı, eğlenceli mi eğlenceli, kahkaha dolu bir macera oyunuyla çıkıyor.
You've nothing to throw up. Oh, oh.
Ah!
Told you.
It takes two, baby.
This is a story of attraction. Oh, you feel it? Huh? Huh? Huh?
I feel stuck.
It was a spell, I am telling you.
If it is a spell, how do we break it?
Okay, I got this. Give me some space. I need to think.
This is a
Oyunun konusuna dönecek olursak bir büyüyle oyuncak bebeklere dönüştürülen iki insan olan Cody ve May ile gergin bir ilişki yaşayarak çıktıkları serüvende birlikte her köşede bilinmez bir şeyin saklandığı fantastik bir dünyada sıkışıp kalıyorlar ve parçalanan ilişkilerini ister istemez kurtarmaları gerekiyor. Tıpkı A Way Out gibi birbirimizle yardımlaşarak iki kişilik oynadığımız bir oyunla Electronic Arts yeniden karşımıza çıkıyor sevgili izleyenler. Unreal Engine motoruyla çalışan Electronic Arts'a ait Hazelight Studio tarafından geliştirilen It Takes Two yirmi altı Mart'ta PlayStation dört ve beş, Xbox One, Series S ve X aynı zamanda bilgisayar platformlarında çıkış yapacak.
Mart ayında çıkış yapacak sizler için seçtiğim oyunlar bu şekildeydi. Dilerim içeriği beğenmişsinizdir. Videonun altına değerli yorumlarınızı yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın sevgili izleyenler. Bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.